Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkürler. Hatta şöyle kamerayı da açayım. Hepinize çok teşekkürler 100.000 izlenme için. Bugün 100.000 izlenme özel YouTube'a nasıl başladım ve nasıl bu kadar bir anda yükseldim, onu sizlere anlatalım. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'a nasıl başladım, ilk önce bir onu anlatayım. Bir aralar kendim video çekmeye başladım, yani böyle işte nasıl desem, ve herkesin videosu var işte, Brawl Stars'tır, Stick War Legacy, her oyun fark etmeksizin herkesin videosu var. Dedim benim niye olmasın? Ben de video çekmeye başladım. Sizlerle beraber ilk, yani bu şey yaptım. İlk çektiğim videoyu sizlere göstereyim şöyle. Girelim YouTube'a. Arkadaşlar şu video ilk Brawl Stars çektiğim. Hemen bakalım. Şu an gördüğünüz bu video ilk, yani bu ilk videom. Evet, ekran size biraz ters kalıyor da olsun. Ya burada tabi mal gibi Mortis oynuyorum. Gidip soygunda Mortis oynuyorum yani. Mal mısın? Malım. Yok. Bu değil, pardon. Oradaki adam mal. Evet. Tabi o zamanlar küçüktük yani. Yok aslında çok da küçük değildik. Evet. İlk yani bu ilk videom. Bu şu an ilk videomdu. Bu videoyu çektikten sonra dedim birkaç tane daha video çekmeye başlayayım dedim ve ondan sonra şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu da ikinci şeyim, ikinci videom. İkinci videom. Evet, şurada mal gibi böyle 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 yapıyorum, evet. Evet. Tabi o zamanlar Brawl Stars yani. Bir dakika ya, ben demin hangi oyunlar vardı bende? Nus Brawl oynuyormuşum. Evet. Bu şu an ikinci videom. Yani yükselişin ikinci videom. Yani böyle videolar çekiyorum ya. Bu videoda sessizim. Yani ses vermiyorum. Bakın arkada ses vermeyince ne kadar güzel oluyor değil mi? Ama ses verince neyse, bir şu an kullandığım uygulamada bir bozukluk var.
Bu da ikinci videom işte, böyle oturmuşum. Mal gibi bir Brawl Stars oynayacağım yani. Senin kafanı. Arkadaşlar, orada resmen yani esnemişim. Ekrana karşı esnemişim ya. Bu ne ya? Evet, burada mal gibi mo oynuyorum. Sizi bu utanç verici videoyla daha çok şey yapmayayım. Şimdi hemen sizlere ilk yükselişe çıkan shorts videomu göstereyim. Bu videoyu çektikten sonra ilk yükselişe adımlarımı atıyorum yavaş yavaş. Şöyle göstereyim, bu ilk shorts videom. Şey, GPT ile konuşuyoruz. Ne alaka? Ne yapacaklar yani millet? Ne yapacak GPT?
Bayağı şey yazıyor cidden, GPT bu konuda bayağı iyi.
Malsın. Evet. Hemen ilk yükselişe çıkan videomu göstereyim. Nerede o? Burada. Evet. Ben o şey ümidini, yani abone alma, izlenme, beğeni alma ümidini bu videoyla beraber şey yaptım. Yükselişi. Sonra ondan önce gördüğünüz üzere o zamanlar kesitleri falan arkaları kesmiyordum. Çok belli oluyor, evet. Pardon. <laughs> En son yaptığım ankette yorumlamayı unutmayın. İlk anket videom bu. 43 oy almış.
Hileli de rahat Hilesiz de maalesef rahatça yapamıyoruz ama en azından zevki çıkıyor yani.
Tabi o zamanlar benim için mükemmel bir şey. %84 evet demiş. %16 da hayır demiş. 43 oya göre. Şu videoda biraz yükselmişti. Ama bundan çok ümidim yoktu. Evet, böyle yani bir şey demiyorum cidden. Ben bunlarla nasıl yükseldim? Hemen sizlere ilk 1000 izlenmeye ulaşan videomu göstereyim. Evet, burada. İlk 1000 izlenmeye ulaşan videom. 1000'den sonra böyle çıktı işte, üst kademe, üst üst kademe, üst kademe. Böyle 12.187'ye kadar zorlamışız. Evet. Bu video sayesinde zaten artık gaza geldim. İşte böyle videoları çekmeye başladım ve en çok abone kazandıran videom burada işte. Şöyle göstereyim. 114, bakın 114 çok iyi bir sayı cidden. Yani düşünsene, her video 114 abone, bayağı iyi bir şey. Yani bir haftada neredeyse bir 900 bin yapıyorsun yani, bayağı iyi.
Evet, klasik yani normal videolardan yani. Evet, burada yavaş yavaş tekrardan öyle videoları çekiyorum. Shorts videoları tabi az izlenmeler ve ikinci patlayan videom burada.
Beni şurada koy. Oraya koy.
Evet.
Beni şurada azalt.
Evet, bu videoda ikinci en çok izlenen videom oldu. Ondan sonra da bayağı gaza geldim, böyle videolar çekiyorum ve üçüncü videom en iyi izlenme alan üçüncü videom da burada. Buradan bakın, bundan da sağlam abone gelmiş. 109 abone gelmiş bundan da. En çok izlenen shorts videosu olarak da şey bu şu an. Şeyde yani birinci sırada. İşte böyle de video derken video çekiyorum derken işte yavaş yavaş düşüşleri görüyorsunuz zaten. Bakın izlenmeler gittikçe azalıyor. Burada bu videom çok iyi. Bu videom da çok iyi izlenmiş. Evet. Uzun bir ara. Ocak'ta ya da Şubat'ta YouTube'u bıraktım. Mayıs 17'ye kadar YouTube'la ilgim yoktu yani, hiç video çekeyim, bunu yapayım, bunu yapayım yok. Yani YouTube'da bir ilgim yok. Sonra bu videodan sonra işte 17 Mayıs yavaştan anket videoları, Hungry Shark, işte böyle şöyle göstereyim. Bu tür Clash Royale işte böyle videolara yapmaya başladım. Daha çok anketle ilgileniyorum. Şu an anket şeyler videolarını çok sevdiğim için anket videoları çekiyorum. Çünkü anket videolarım da izleniyor bu arada. Tek bir şu an şeyimiz var, sıkıntımız var. Tek abone gelmiyor arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şu an saat 9:55. Ben bu videoyu, daha doğrusu siz bu videoyu 17.00'da izleyeceksiniz. 100.000 izlenmeye özel. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar 11'de yayınlanacak bu. Yani neredeyse bir saat var şu an. Bir saati var. Sharknado videosundan ümitliydim, bayağı hiç izlenmedi ama Hayalet Köpek Balığı videosu 31 izlenmeye ulaşmış. Çok teşekkürler izleyenler için. İşte burada da en çok izlenen videom Stick War Legacy olmuş. Arkadaşlar şöyle en son bir anketi gösterip bir tane oyun seçip onunla oynayıp videoyu bitireceğiz. Anket videom.
Bunu da yorumlamayı unutmayın. Şu an %80 Stick War Legacy önde. Abi Clash Royale bu kadar mı sevmiyorsunuz ya? Ya cidden ya Clash Royale seven çok ama işte ben oynayamıyorum. Belki o yüzden olabilir yani. Evet. Eleştiri bu kadardı yani. Daha doğrusu bu eleştiri değil. 100.000 izlenme özel nasıl yükselişe çıktım onu anlattım size. Şimdi sizlerle beraber bir oyun oynayacağız artık hangi oyun gelirse. Hadi mahallede yaptığımız A grubu B grubundan gidelim. A grubundan olanlar çıksınlar. Evet, Hungry Shark geldi oyun arkadaşlar. Hemen Hungry Shark'a girelim. Evet. Bekliyorum. Evet, açıldı oyun. Burada bir baba var ya işte şey yani Sharknarok. Bu arada günlük ödülü katladım. 44 elmasım var. Bir sonraki köpek balığı büyük ihtimal şey olabilir. Kojiro olabilir. Direkt affetmeyeceğim, alacağım bu arada. Artık önüme geleni alacağım. Affetmek yok abi. Yani Sharknarok aldık da zaten oyunun en iyi köpek balığı. Hep oyunun en iyi köpek balığıyla oynayacağız diye bir şey yok yani. Bak, bakın burada. Her zaman bunu oynamayacağız yani. Tabii ki de arada Moby Dick alacağız. Bay Çevi'yi de alacağız. Önümüze gelen bütün köpek balıkları alacağız. Ve hedefim bu oyunu hepsini 10 seviye yapıp bitirmek. Şurada gördüğünüz birkaç köpek balıkları, bunları almayacağım tekrar. Bok gibi yani. Ne boka yarıyor bunlar. Evet. Hemen bir köpek balığıyla girelim. Hadi bayağıdır oynamıyordum. Bir şeye girelim. Büyük beyaz girelim. Her zaman Sharknarok'la oynamayacağız tabii yani. Kaykay alalım. Arkadaşlar evet. Ben şeyi unuttum. Reklam şey yapmayı unuttum. Konuşamıyorum. Neyse. Çok fazla saçmalamayalım. Arkadaşlar video izleyeceğimizi unuttum ben, o yüzden. Araya reklam girdi. Tabii klasik her zaman orayı keserim. Evet, artık denizin üstünden yürüyebiliriz. Çünkü kaykayım var lan benim. Gelin buraya. Bu tarz köpek balıklarıyla oynamak biraz güzel. Çünkü eskiyi andırıyor bu köpek balıkları genellikle. Eskiden çok popülerdi. Özellikle Megalodon eskilerin babasıydı yani. Şu an tabii Sharknarok yeni nesil köpek balığı yani. Ama o da bir baba yani şimdi yani. Çok iyi bir köpek balığı Sharknarok'ta. Ama tabii arkadaşlar zamanında Megalodon vardı. Yani zamanında Megalodon vardı oyunda, şimdi Sharknarok var abi, bu ne ya?
Bu oyunda nasıl yükseldim? Tabii de ama söveceğim ya. Ben videodan sonra bir güncelleme yapayım ya. Telefonu güncellemediğim için sürekli bu geliyor. Evet, öldüğümüzde bitecek zaten. Ne bakıyor? Evet. Abi ben kocaman büyük beyazım, hala bombalara patlıyorum. Ne saçma bir şey ya. Bir de şunu da yiyemiyoruz. Megalodon olmamıza rağmen o ateş köpek balığını yiyemiyoruz. Bir de arkadaşlar bombalara ölüyor bir de ya o ateş köpek balığı var ya. Ya oyun ya cidden beni kazıklama ya. Terbiyesiz oyun ya. Arkadaşlar 150 bin izlenme üzerinde bir video gelecek. Ama arkadaşlar sınav haftası gelmeyecek tabii ki de. Ya sınav haftasında zaten öyle 150 bine çıkacağımızı düşünmüyorum. Zaten ya izlenmeyi kolay alabiliyorsun ama işte arkadaşlar beğeni ve abone yok, işte o sıkıntı orada. En fazla para kazandıran iki şey şu an yok yani bende. İzlenme de para kazandırıyor ama arkadaşlar çok değil yani. Abone hele ki çok fazla fazla kazandırıyor. Evet. Biliyorum şu an iyi olmadı yine ama olsun. Şöyle bombalara ölelim. Hatta şuna zehirlenelim. Dur. Patla şunu. Ölmüyoruz abi. Megalodon yok mu? Çıkmaz mı buradan Megalodon? Bombalar var ya, ben ne Megalodon? Evet arkadaşlar 100.000 izlenmeye özel. Şöyle geleyim. 100.000 izlenmeye özel videom buydu. Nasıl YouTube'a nasıl başladım ve nasıl yükseldim onu anlattım. Ve büyük beyaz köpek balığıyla da bir el oynayıp bitirdim. Görüşürüz. İyi günler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
İndirim ve kampanyalardan yararlanabilir.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsiniz.